Yüz yogası egzersizlerini her gün mü yapmalıyız ya da kaç günde bir yapmalıyız? Yüz yogasını gün aşırı yapmanızı öneriyorum. Yapmadığımız günlerde de yüz masajı yapmayı öneriyorum hepinize. Yüz yogasını bir gün yapıyoruz. Ertesi gün vücudumuz, yüzümüz o egzersizlerin sonucunda oluşan kas zorlanmasını tamir etmeye çalışıyor. Eğer biz şu hareketi yaparken buraya yük uyguladıysak, yani burada dumbbell kaldırıyormuş gibi bir ağırlık uyguladıysak, yüzümüz oradaki kası güçlendirmeye, o kası büyütmeye çalışıyor. Ya da buradaki kırışıklıkları tamir etmeye çalışıyor. Onun için ona zaman tanımak gerekiyor. O sürede de boş kaldığımız günde de yüzümüze yüz masajı yapıyoruz ki kan dolaşımı artsın, yüzümüz beslensin ve daha iyi tamir etsin. Bu gün aşırı uygulama normal bedensel egzersizlerde de var. Antrenörler bu şekilde öneride bulunuyorlar.